Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün PK XD'de 24 saat boyunca dilenci olacağız arkadaşlar. Dileneceğiz arkadaşlar. Maya ile dilencilik yapacağız.
Özgü ne oldu sana?
<laughs> Ah.
Ağlıyor musun sen?
Yok. Bakalım başımıza neler gelecek.
Ah.
Ay.
Tamam Özgü geçti.
Pet falan toplayacağız. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum.
Tamam Özgü geçti geçti.
Ah!
Geçti geçti. Abbas getirin.
Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Gün geçmiyor ki. Yeni bir şey olmasın.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bir talihsizlik yaşadık.
Hayır. <laughs> Yapma, ayağını uzak tut benden.
Söylemiyoruz ama bunu gizli tutuyoruz. Yok ay uzak tutuyorum. Evet arkadaşlar bir talihsizlik yaşadık. <sighs> Neyse geçecek Özgü.
Ay.
Arkadaşlar bu kız bu haliyle size video çekmeye çalışıyorsa bir like hak ediyor arkadaşlar.
<laughs>
Bir like hak ediyor.
Evet, tam daha gördüğünüz üzere dilenci olacağız. Param olmasaydı, <laughs> zengin bir insan olmasaydım <laughs> nasıl görünürdüm?
Evet. Ona bakacağız arkadaşlar.
Evet.
Ve şu anda mağduruz.
<laughs> Evet. Şimdi ilk önce bir dakika Maya.
Ne yapıyorsun?
Bir dakika.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Bir dakika.
Yap Özgü be.
<laughs>
Yap be. İçinden ne geliyorsa yap.
İyi kötü günü.
Hayata bir kez de geliyorsun. Ay, çok duygulandım.
Ne oldu Maya? Evet.
220. gündeki tilkiyi alacaksın Özgü.
Evet, şimdi arkadaşlar dilenci kostümü giyineceğiz.
Hayır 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 böyle değil. Arkadaşlar bugün Özgü ile beraber ayrı ayrı yeni açılmış hesaplardan dilenci olacağız arkadaşlar.
Maya al şunu ya. Ben böyle mi çıkacağım videoda? Evet ben... Evet. <laughs>
Ve ayrı ayrı hesaplar açıp yeni hesap açıp ismimizi Özgü ve Maya koyup bakalım kim daha çok pet toplayacak ama dileneceğiz.
Evet. <clears throat> Evet.
24 saat dileneceğiz arkadaşlar. İddialı mısın Özgü?
Hayır.
Ah Özgü.
Evet arkadaşlar.
Başlayalım mı?
Başlayalım arkadaşlar. Geçelim.
Evet arkadaşlar şimdi Özgü de ben de yeni bir hesap açacağız. Bakalım kim daha iyi dilencilik yapacak.
Evet.
Ama Özgü benim taktiklerimi kullanamazsın ha.
Ne kullanacağım lan senin taktiğini?
Ya da kullan be Özgü.
<laughs> Doğru Maya, senin taktiklerini kullanacağım.
Kullan ya.
Sen daha iyi dilencilik <laughs> yaparsın.
Tabii ki ben daha iyi dilencilik yaparım.
Ha?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar evet.
Evet arkadaşlar ikimiz de yeni oyuncu diyoruz. De. De Özgü de.
<laughs>
Peçete ister misin?
Ya öf, istemiyorum, yeter artık.
Tamam. Evet. Kabul et ve devam et. De Özgü.
Aha.
Tamam. Evet, şimdi tipimiz artık kalmış yani, bize kalmış.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar, pet dilenciliğinde hediye toplayacağımızdan dolayı iyi misin?
Ah. <laughs> Ha, istemiyorum.
Peçete ister misin? Tamam. Tamam.
<laughs>
Yani seviyemizin bir önemi olmayacağından dolayı tamam Özgü.
Ah. İstemiyorum.
O yüzden istediğimiz gibi şey yapabiliriz.
Ah, bir dakika.
Su ister misin?
İstemiyorum.
Tamam.
Ay.
Acıyor arkadaşlar. Çok acıyor ama ne olduğunu söylemiyoruz.
Ya bir sus artık gerizekalı.
İstemiyor. Özgüş TV istemiyor onu.
Tamam yeter artık Maya.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Devam ediyoruz.
Size neyse. Evet.
Size video çıkartabilmek için bu kız daha ne yapsın?
Evet.
Daha ne yapabilir? Ne yapacak daha? Neyse Özgü, tamam. İyiyiz. İyiyiz arkadaşlar. Şimdi evet, dilencilik için çok uyumlu bir şey giyiniyorum ben Özgü.
<clears throat> Ben hazırım.
Sen hazır, ne çabuk hazırlandın ya.
Ben ismi yapıyorum.
Tamam, ben şimdi tipimi yapıyorum. Ay yok. Paralı bir şey giyinemem arkadaşlar. Çünkü ben bir dilenciyim. Ve bitirdim, tamam. Evet, en şey sonunda bak, ismini koydun mu? Ha?
Ne?
İsmini ne koyacak, koydun mu?
Her şeyimi kaybettim.
Dur.
<laughs> Evet.
Öyle mi? Benimki ne?
Ne?
Gariban.
Ha?
Evet.
Nasıl yani?
Gariban. Evet arkadaşlar, benim ismim Gariban.
Gariban mı?
Tek bir kelime, akılda kalıcı, vicdanlara dokunucu bir kelime bulmaya çalıştım ve gariban olarak layık gördüm bu kelimeyi.
Tamam o zaman ben başladım.
Seninki her şeyimi kaybettim. Ben böyle koysaydım ya.
Yok Maya, ben hareket edemiyorum.
Neyse.
Ha.
Evet arkadaşlar, şimdi seviyemizin bir önemi yok.
Evet.
Hayır, yapma. Yapma Özgü, ne yapıyorsun? Para toplayamazsın öyle.
Aa, ama 5. seviye olmazsam pet de toplayamam.
Öyle mi? Birinci seviye birine hediye gönderilmiyor mu?
Aa, bilmiyorum. Deneyelim.
Arkadaşlar birinci seviye birine hediye gönderebiliyor musunuz?
Evet.
Gönderemiyor musunuz? Bir deneyelim.
Bir dakika.
Bir tane pet al.
Aa, hediye kilidi de 5'te açılıyor.
Ha arkadaşlar, o zaman 5. seviye olup gelelim.
Gelmeyelim, olalım. Ben göstereyim kısa yolunu arkadaşlar.
Ben de kısa olanı biliyorum.
Ben, bu arada ne gitmiş mi?
Gitmiş Özgü. Pet sepetindeki şeyler gitmiş. Pet teklifi gitmiş Özgü.
<laughs> Nasıl ya?
Neyse arkadaşlar, şimdi hemen 5.
Evet.
seviye oluyoruz.
Ay.
Sonra dilenciliğimize... Peçete ister misin?
Hayır.
Tamam. Dilenciliğimize devam edeceğiz ondan sonra.
Evet.
Evet, ben ilk ev almayla başlıyorum, sen?
Evet.
<laughs>
Ah. Arkadaşlar. Neyse. Evet. Bereni takmak ister misin? Kulaklarını üşür.
Hayır.
Ha tamam. Evet arkadaşlar. Bu evlerin üçünü de alıyoruz. Çünkü hemen 5. seviye olup pet dileneceğiz.
Oh.
Peçete ister misin?
İstemiyorum.
Tamam.
Yırttın peçeteyi.
Burnunu silmek ister misin?
İstemiyorum burnumu.
Sil ya.
Elimle siliyorum burnumu. Teşekkür ederim.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar dur bunu da alacağım.
Benim evim... Ah, bir dakika.
Aa!
Bir dakika.
Aa ne çabuk bitti.
Bir dakika, bir dakika.
Ha bunu almadım.
Bir dakika.
Evet.
Nasıl oluyor bu?
Ne oldu?
Bir dakika, bu nasıl oluyor?
Ne oldu ya? E artık böyle geliyor ya ev.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Bu evin içi normalde düzeni böyle olmuyor diye hatırlıyorum. Biz bu evi hani bir ara videoda düzenlemiştik ya, en fakirden zengine aynısını yapmıştım.
Ha. Oo evet.
Aynısı bu.
Evet arkadaşlar. Aha. Admin yine bizden. Ayıp admin, ayıp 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 ayıp.
Ayıp mı?
Ayıp. Evet Özgücüm. Hazır mısın?
Hı hı, hazırım.
Birbirimizi tanımıyoruz bu saatten sonra.
Tamam Maya.
Arkadaşlar.
Takip etmesene beni.
Ya sen beni takip etme ya.
Ben tam burada duracağım.
Ben tam buraya mendil açacağım.
Neredesin?
Buradayım.
Nereye mendil açtın?
Buraya Özgü.
Ne? Mayacığım.
Evet arkadaşlar.
Yolun ortasında niye mendil açıyorsun Maya?
Kaybettim. Bakalım var mı? Ev hayvanlarımı kaybettim.
Lütfen. Herhangi yardım.
Ev hayvanlarını kaybettim. Yardım diyeyim. Yardım. Yardım. Küçük diyeyim küçük.
Aa, biri... Oha, Yağmur bana huysuz kedi hediye etti.
Hadi be.
Evet.
Ya Özgü ne yaptın ya? Küçük balık. Ne olur küçük.
Yok artık.
Küçük balık yardım. Ev hayvanlarımı kaybettim, ben dolaşayım ya.
Teşekkür ederim.
Ya Özgü git ya.
Teşekkürler.
Git buradan.
Teşekkürler.
Ev hayvanlarımı kaybettim. Yardım eder misin? Ne olursun. Buna yardım eder misin?
Lütfen. Herhangi... Teşekkürler.
Ha?
Ya herhangi yardım.
Ona yardım ettin ama bana da yardım etsene.
Lütfen herhangi yardım. Biraz da ağlayalım.
Bana yardım eder misin?
Lütfen herhangi yardım.
Ha? Yardım eder. Aa, bir geldi yanıma. Benim bir geldi yanıma. Bana yardım. Özgü, burası benim mekanım. Gider misin?
<laughs> Lütfen.
Aa, birisi takas diye gönderdi.
Herhangi yer. <laughs> Bana direkt hediye gönderiyorlar mı?
E kabul ettim. Niye olmadı?
Özgü.
Lütfen herhangi yardım. Dilenciler sardı Maya burayı birkaç.
Bana yardım eder misin?
Lelin bana takas isteği attı.
Aha. Kabul ediyorum Özgü.
Ne verecek ya? Bu ne arkadaşım ya?
Özgü kabul ettim. Kabul olmadı.
Lütfen herhangi yardım.
Aa. Ya takas. Özgü gitsene be.
<laughs>
Aa, o sen değilsin.
Lütfen herhangi.
Biri daha var Özgü.
Evet, bir tane daha dilenci var.
Ev hayvanlarımı kaybettim. Bana yardım eder misin? Ne olur dua ederim size.
Lütfen herhangi yardım.
Size dua ederim. Özgü gitsene, benim dolandığım yer dolanma.
Bir dakika Maya.
Ev hayvanlarımı. Ev hayvanlarımı kaybettim.
Herhangi yardım.
Bana yardım eder misiniz lütfen?
Çok üzgünüm arkadaşlar çünkü ben gerçekten param yok.
Küçük balık. Ben şuraya çıkayım en iyisi.
Param yok. Petler alamıyorum.
Bana yardım eder misiniz?
Herhangi lütfen.
Yardım. Ev hayvanlarımı kaybettim.
Kedi, köpek olur.
Lütfen küçük küçük. İnsanlık ölmüş ya.
Lütfen.
İnsanlık ölmüş ölmüş. Hayat güzeldi.
<laughs>
Arkadaşlar bana yardım. Özgü ben buradan çıkıyorum.
Ben de çıkıyorum.
Başka yere giriyor. Ya benim geldiğim yere gelme be.
Tamam, ayrı yerlere gidelim hadi.
Evet.
Hadi.
Sana yardım ettiler, bana etmediler ya.
Huysuz kedi aldım arkadaşlar. Kısa günün kârı. Şimdi mekan değiştiriyoruz.
Ya ben acaba ağlayamadım mı tam?
<laughs>
Saç rengim mi olmadı ya? Beni zengin mi zannediyorlar Özgü, ben anlamadım.
Bir dakika ya, ben niye dilenciliği bu kadar iyi yapıyorum?
Evet ya.
<laughs> İlk saniyede.
Sen insanları iyi dolandırıyorsun ha.
Hayır Mayacığım, hayatımda ilk defa.
Oh! Bana yardım eder misiniz? Ev hayvanlarımı kaybettim.
Lütfen herhangi yardım.
Küçük. Aa, herhangi yazmadım ondan.
Mayacığım benim laflarımı çalıyorsun ama yani.
Herhangi.
Lütfen.
Aa, biri takas. Özgü ben takas isteklerini kabul edemiyorum ama. Kabul ediyorum, edilmiyor.
Tamam Maya, çok güzel. Lütfen.
Bir bana yardım etsin.
Herhangi.
Bana yardım eder misin? Herhangi küçük yardım.
Herhangi yardım. Küçük var mı?
Herhangi... Ya yok be. Yok.
Küçük.
Ev hayvanlarımı kaybettim.
Aa. Küçük balık.
Bana yardım edin. Lütfen.
Ah, evet arkadaşlar. Küçük oyunlar oynamak.
Hadi yardım. Yok mu içinizde bir yardımsever?
Küçük balık.
Herhangi küçük.
Herhangi yardım.
Hı?
Lütfen. Mayıcım aynı şeyleri söyleme benimle ya.
Ya sus be. Sen benim aynı şeyleri söylüyorsun.
Arkadaşlar herkes takas yapıyor ya.
Lütfen. Lütfen.
Lütfen herhangi yardım.
Lütfen ya. Lütfen. Herhangi.
Lütfen herhangi.
Herhangi yardım. Herhangi bir yardım ya.
Herhangi.
Üf, bir tane daha dilenci var pislik.
Herhangi.
Herhangi yardım ya.
Lütfen.
Bir kişi bile yardım etmiyor mu? Alo. Yardım diyorum.
Kedi köpek.
Bana yardım ediverin.
Yardım. Lütfen.
Herhangi yardım. Herhangi yardım.
Arkadaşlar ya, köpeğini seviyorum ay önümde. Kedi köpek olur dedim, köpeğini kucağına.
Ah, ah arkadaşlar bana birisi Şahin verdi.
Hangimizinki daha değerli?
Oh.
Huysuz kedi mi, Şahin mi?
Evet arkadaşlar yorumlara yazın. Hadi bakalım kim daha iyi topladı.
Şahin sıra dışı diye biliyorum.
Bir dakika bir dakika, seninki ne?
Yaygın.
Benimki?
Sıra dışı değil mi? Evet.
Sıra dışı. Benimki daha iyi. Ama değer olarak ay çok teşekkürler.
Lütfen.
Kim bana yardım etti acaba?
Kedi köpek. Yardım herhangi.
Teşekkürler. Bu muhteşem. Çok teşekkür ederim. Şimdi mutluluktan ağlıyormuşum.
Arkadaşlar ya lütfen. Bu ne yapıyor ya?
<laughs> Mutluluktan ağlıyorum.
Ne insanlar var ya.
Teşekkür.
Maya.
Ne oldu ya?
Ne insanlar var ya.
Ayıp ayıp.
<laughs> Ayıp ayıp.
Ayıp arkadaşlar. Ağlayanın yanında böyle oynanır mı ya?
Ben
Horon tepiyor ya. Bu kadar mı mutlu olur?
diyorum ki pet ihtiyaç. Parlak saç mı? Herhangi yardım.
Bana yardım eder misiniz?
Kedi köpek.
Ev hayvanlarımı kaybettim.
Lütfen.
Küçük yardım.
Yazık ya.
Herhangi.
Arkadaşlar millet bulmuş fazlasını arıyor. Ben bulunca fazlasını aramıyorum. Bulduğumu yiyorum.
Herhangi yardım. Hay bana yardım edin ne olur.
Mayacığım sen mesela diyelim ki benim kadar zengin bir insansın. <laughs> Fazlasını ister miydin, elindekini mi harcardın?
İsterdim fazlasını.
Ben istemiyorum işte.
Neyse Özgü ya. Burada benim adım hırsıza çıktı. Ben gideyim de tekrardan döneyim. Foyam meydana çıktı ya.
<laughs> Ben de çıkıyorum arkadaşlar. Kimliğimiz...
Maskem düştü. Kimliğimiz açığa çıktı arkadaşlar.
Evet. Ben de tekrar.
Çıkıp tekrar gelelim. Bana biri yardım etti ya. Şimdi o diyor ki Allah belasını versin onun diyor.
<laughs>
Hırsız diyor. Petimi aldı diyor. Şahinim gitti diyor.
Aa, bu ne?
Ha. Aa yok. Oha! Yeni açtığımız hesap çalındı.
<laughs>
Yok artık. Ne diyor başka bir cihazda? Oha, kaydetmedik bile. Bunu nasıl çaldılar?
Arkadaşlar hesabı kaydetmedik bile.
Yuh.
Oyna diyeyim.
Huysuz kediye mi göz diktiler ya?
Bakın göstereceğim, kaydetmedik. Kesmeyin burayı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar kesmeyin.
Bu ne Maya? Benim hesabım mı oldu burada şimdi?
Yuh artık.
Bir dakika.
Bir bak. Bakın.
Kaydedilmemiş hesaba nasıl giriş yapıyor?
Kaydedilmiyor. Nasıl? Oha. Kim giriş yaptı ya?
Yok artık.
Yok artık. PKX'de de bir ilk. Neyse ben devam ediyorum Özgü.
Admin mi giriş yaptı? Yapabilecek tek kişi admin.
Özgü?
Efendim?
Yoksa admin bizim dilencilik yaptığımıza.
Aa, Arkadaşlar Maya PK XD'nin fikri.
Sosyal deney bu. Özgür'ün fikriydi. Vallahi bunun fikriydi.
Tanımıyorum bu arada. Ben...
Aslında senin de fikrin değildi.
Ay lütfen.
Bize fikir verdiler. Yasak fikir vermişler bize.
Kedi köpek herhangi yardım lütfen.
Ah dur. Bana yardım eder misin?
Köpek kedi. Ne olur arkadaşlar lütfen. Ben niye bu kadar...
Ev hayvanlarımı kaybettim.
Çok iyi yapmıyor muyum dilencilik?
Herhangi yardım.
Aha, Admin Love köpek verdi. Köpek dedik diye de köpek vermeseydin ya.
Ya köpek istersen köpek verirler.
Ben ikinci petimi aldım.
Ben herhangi yardım diyorum. Senin ikinci petin köpek be.
Lütfen herhangi yardım.
Belki bu köpek kitiyi verecek bana. Değil mi?
Lütfen herhangi yardım.
Ev hayvanlarımı kaybettim. Bana yardım eder misin? Hayattan fazlasını isteyeceksin Özgü.
Kedi köpek.
Az istersen az verir. Bana yardım eder misin? Aha biri takı isteği attı.
Lütfen.
Ev hayvanlarımı kaybettim.
Herhangi yardım.
Bana yardım eder misin?
Mayacım, dilencilikte bir karşılığı olacaksa, takas yapacaksak o dilencilik olmuyor Maya.
Herhangi yardım. Aha. Ah, Özgü Van kedisi.
Oo.
Bak.
Kabul et bakayım.
Vallahi Van kedisi. Senin kadar. Olur mu böyle arkadaşlar?
<laughs> Tam ağzı açıkta kalmış.
Olur mu böyle?
Kedi köpek.
İnsanları umut ettirip geri çekiyorlar.
Herhangi yardım.
İşte böyle vicdansızlar da var hayatta arkadaşlar.
Lütfen.
Hediye almayı severim diyor. Ben almayı severim.
Kedi köpek. Herhangi yardım. Ne olur ya.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Düşene bir tekme de başkası vuruyor. Bana yardım eder misin?
Aa, adminler bana rakun verdi.
Oha, üçüncü petini aldı bu ya.
<laughs> Vay.
Bana da yardım edin arkadaşlar. Herhangi yardım. Ah! Bana da rakun verdiler. Zoe sevenler birliği.
Melek bana 2019 tavşanım bu.
Oha! Çok iyi pet aldım.
Evet.
Ya Özgü sen ne yapıyorsun be? Ya teşekkürler. Dur bana kim yardım etti ya?
Hatta köpeğimi çıkarayım da seviniyormuş gibi.
Aa, benim aklıma bir şey geldi.
Oha!
Ne? Oha! Yok artık.
Hediye ettiği tavşan öyle görünüyor ama binek ve
Yuh!
<laughs> kimliğim açığa çıktı artık burada dilencilik.
Bir dakika. Evet, senin kimliğin açığa çıktı. Çık tekrar gir.
Oha!
Hırsız olduğunu biliyorlar artık Özgü. Çık.
Arkadaşlar hayatımda hiç bu kadar iyi dilenci...
Çık.
Hayatımda hiç dilencilik yapmadım.
Bana da yardım edin.
<laughs> Allah Allah.
Herhangi yardım.
Sakin ol Maya.
Ev hayvanlarımı kaybettim. Bana yardım eder misin? Hadi ya.
Ben bir taktik geliştirmiştim. Zoe Sevenler Birliği nerede ya?
Zoya Sevenler Birliği mi?
Evet, o bana verdi rakunu.
Kim?
Yeter artık, burada bir hayırsever yok. Herkes vicdansız. Ben buradan çıkıyorum Özgü.
Herhangi yardım. Lütfen.
Sen ne diyorsun Özgü ya?
Kedi köpek.
Ne diyorsun da veriyorlar?
Herhangi <laughs> yardım. Lütfen.
Bana da hayır işleyin ya.
Kedi köpek. Mayacığım ben insanları sana istinaden daha güzel manipüle ediyorum.
Dur. Bir dakika Özgü. Bir dakika, ben taktik geliştiriyorum. Yüksek bir yere çıkıp da diyeceğim.
Kedi köpek.
Tamam.
<laughs> Ya.
Evet.
Herhangi.
Arkadaşlar. Herkes buraya bakabilir mi?
Küçük balık.
Ev hayvanlarımı kaybettim.
Biri takas isteği attı. Bir takas isteği attı, kabul ettim. Tamam, köpeği verdim. Ya da rakunu mu vereyim? Köpeği verdim.
Bana yardım eder misin?
<gasps> Kızıl panda. Teşekkür ederim.
Bu ne?
Köpeğe karşılık kızıl panda aldım.
Oha ya. Aa! Biri de bana takas yaptı. Ev hayvanlarımı kaybettim. Bana yardım eder misin?
Ya yok artık Maya.
Oha, Umut Ayıcı.
Yuh, gerçekten verecek mi?
6 diyor. Bana yardım eder misin?
6 pet koy diyor.
Herhangi yardım. 6 mı? Aa, bunu da koyayım. 6 ne ya? Arkadaşlar 6 ne demek? 6 ne? Köpek verdi ya.
Yardım. Herhangi. Kedi köpek. Lütfen.
Teşekkürler diyeyim de bari. Teşekkürler. Ne insanlar var ya.
Aha. PK XD Ela takas isteği attı. Rakunu vereyim.
Arkadaşlar bana yardım etmek isteyenler.
Oha, verecek misin?
Niye hep vicdansız ya bana yardım edenler? Özgü sen ne yapıyorsun?
Lütfen.
Bana yardım eder misin?
Aa, verecek. Hayalet at aldım Rakun'a karşılık.
Ev hayvanlarımı
Hayalet at aldım Rakun'a karşılık. <laughs>
Yazık yazık. Ayıp ya. Ayıp ayıp. Ben daha acınasıyım. Yeter ya. Ben tipimi değiştiriyorum. Tipimden doyum olmuyor. Adım gariban ya benim. Tamam Özgü. Bu saçı kullanacağım. Yeter artık.
Herhangi yardım.
Buna da kayıtsız kalın da göreyim.
<laughs> Lütfen.
Bana yardım eder misiniz?
Kedi köpek.
Ev hayvanlarımı kaybettim.
Lütfen.
Hadi ya. Bir yardım ya.
Herhangi. Aa, biri takas isteği attı. <laughs> Aa, reddetti.
Ya yuh Özgü ya. Sen ne yapıyorsun?
Yardım lütfen. Kedi köpek.
Aa, yardım.
Herhangi yardım <laughs> lütfen. Kedi köpek.
Herhangi yardım.
Herhangi yardım lütfen.
Lütfen bana yardım eder misin?
Kedi köpek herhangi.
Ev hayvanlarımı kaybettim. Yardım.
Lütfen.
Herhangi.
Aa, biri bana taşıma isteği attı. Oha.
Aa ben lütfen. Aa bir bana takas yaptı.
Lan beni
Ev hayvanlarımı kaybettim.
Maya portaldan attı beni.
Herhangi yardım. Bana yardım eder misin?
Maya kucağına alıp portaldan attı biri beni.
Ya gördün mü, kovuldun Özgü.
<laughs>
At verdi.
Rakun verin bari. Şahin verdi. Ya çok teşekkür ederim.
Herhangi yardım. Lütfen.
Ya.
Kedi köpek. Yardım.
Teşekkürler.
Lütfen. Kedi köpek. Herhangi. Yardım.
Hadi.
Lütfen. <laughs> Kedi.
Ver ya. Bir tane daha bir şey koy bari. Hiç mi kullanmadığım petin yok? Bir şey diyecek Özgü. Hadi. Bu bana yardım ediyor.
Kaka mı?
Defol. Daha fazla baloncuk mu?
Kaka mı? Biri adını kaka koymuş.
Daha fazla baloncuk mu?
Kaka bana yardım edecek gibi durdu ama etmedi.
Yardımsever diyeyim de bari.
Herhangi yardım. Lütfen. Aa, ben de yardımsever diyeceğim.
Ya deme be.
<laughs> Yardımsever.
Yardımsever sen. Teşekkürler. Yardımseversen. Sen çok iyi.
Herkes de dilenci.
Sen çok güzel. Oo, aha. Vallahi yardımseversen deyince verdi. Hadi. Oh, arkadaşlar aldım ha. Aldım. En son bakacağız.
Aa, biri takas isteği attı. Biri takas isteği attı. Aa, uzay adı uzay mı ya?
Ya çok çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Teşekkür ederim. Sana minnettar ben.
Tamam diyor. O zaman kızıl pandayı mı vereyim? Hangisi daha değersiz? Bir şey söyle. Kızıl pandayı veriyorum.
Ne yapıyorsun Özgü? At ver, köpeği versene.
Lütfen. Herhangi yardım. Eşek veriyor. Pumps çalınmış diyor.
Hadi ya.
Eşek daha güzel şimdi. Tamam.
Bana bir daha yardım eder misin? Ha? Sen çok yardımsever. Tekrar yardım eder misin?
Oha! Teşekkür ederim.
Herhangi yardım ne verdi?
Siyah tek boynuzlu at.
Oha ya! Efsane mi verdiler bunu? Aha. Özgü, yardımseversen.
Heh.
Bakalım günün sonunda kim daha iyi dilencilik yapmış Özgü, bakacağız.
Yardımsever. Arkadaşlar bu arada pet toplamanın yollarını da öğrenmiş oluyorsunuz böylece.
Yardımseversen.
Bu arada yeni hesap açarak yapın çünkü seviyenizin düşük olması daha büyük bir etken.
Aa evet doğru.
Evet.
Aa!
Lütfen.
Bak domuz verdi Mira.
Yardım.
Mira'ya çok teşekkür ederim. Mira bana domuzu.
2019 domuz olmasın.
Evet bakacağız arkadaşlar, belki 2019 domuzu. Hadi sen de ver.
Lütfen. Herhangi yardım.
Yardımseversen bana yardım eder misin? Küçük. Herhangi yardım. Lütfen. Hayvanlarımı kaybettim. Sen çok yardımsever. Çok iyi. İyiliksever. Hadi. Özgür bu bana ne yapma? Aa, reddetti ya.
Ne oldu Maya?
Allah belanı vermesin, tamam mı? Madem yardım etmeyeceksin ne diye geliyorsun benim peşimden?
Arkadaşlar lütfen ama yardım herhangi. Lütfen.
Bana yardım eder misin? Ev hayvanlarımı kaybettim.
Yardım herhangi.
Ay dur, ay bir takas diye attı sandım ya.
Lütfen.
Üf, tamam hadi.
Yardım. Herhangi.
Aha! Bir bana takas isteği attı. Ev hayvanlarımı kaybettim. Herhangi yardım. Ne veriyor?
Maya birinin peşinde dolanıyorum.
Şahin. Şahin bende de var ya.
Of ya arkadaşlar ben buradan çıkıyorum.
Ha.
Buradaki herkes dilenci zaten.
Aa, kapibara.
<laughs> Kapara mı verdi?
Evet veriyor.
Oha ya.
Sen yardımsever. Ya canım.
Arkadaşlar hayatımızda niye böyle bir...
Aa, geri çekti.
Ya işte.
Rakun verdi ya.
Medine Baba Piro mu?
Neyse arkadaşlar rakun aldım.
Yardım. Yardımsever lütfen.
Şahin'e rakun aldım.
Herhangi yardım. Ya arkadaşım herhangi bir yardım edin işte.
Bana yardım eder misiniz? Ya hiç mi fazla petiniz yok be?
Herhangi yardım. Lütfen.
Yardımsever var mı? İçinizde bir yardımsever var mı?
Evet, benim bu kadardı ya. Bana başka kimse vermiyor.
Benim de bu kadardı. Bitti, bitmiş arkadaşlar. Uyarı geldi. Şimdi çık, çık evinin önüne git.
Aynen. Gidiyorum. Hadi. Hadi.
Hadi.
Hadi.
Belki ben daha çok topladım.
Ay, ben daha çok topladım.
En son bana bir sürü hediye geldi. Dur.
Tamam hadi. Hadi.
Gidiyorum, gidiyorum Özgü.
Hadi.
Tamam. Şimdi arkadaşlar.
Adamsın Maya.
Benim hesabım buydu.
Evet, benim de hesabım buydu.
Önümü göremiyorum ha. Benimki buydu arkadaşlar.
O zaman pet yerine girelim.
Hadi bakalım Özgü. Pet sepetine gir bakalım.
Rakun teknolojik <laughs> tavşan.
Şimdi senin kaç tane var?
Benim 7 tane var. Senin?
Hadi ya, benim 5 tane var.
5 mi?
Ama ne var? Dur. Benim 3 tane sıra dışı, 2 tane şey var.
4 sıra dışı bir efsanevi, 2 yaygın.
Yaygın. Oha be! Efsanevi ne var?
Tek boynuz at, gölge.
Oha!
Ya.
Sıra dışı da
Sıra dışı da 3 yaban domuzu var. Bir de hayalet at. Yani binek yapabilirim istesem.
yaygın.
Yaygında teknolojik binek tavşan.
Ya yuh be!
Ve bunu hediye gönderdiler. Ben normal tavşan sandım. Binekmiş. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar.
Arkadaşlar ben de yaygında yok.
Bu videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın.
Ne bunlar ya? Oha ya! Hesabımda çaldılar ha!
Hesap yok ki. Kapat.
Evet ya.